Merhaba güzel insanlar. sıfır iki sıfır beş tarihindeki yükselen hisse senetlerine göz atalım. beşinci işlem günündeki değerlere bir göz atalım. İlk iki hissemiz yüzde on şeklinde sıralanmış. Son iki hissemiz ise yüzde dokuz ve yüzde dokuz. Yani yüzde sekiz, yüzde yediler giremedi bile. Onlara da bakmakta fayda var. O zaman X U yüz ile bir başlayalım. Haftalık grafiği bize der ki şu anda sekiz bin yedi yüz ile on bin sekiz yüz arasında ve iki bin puanlık bantta yatay şekilde devam ediyor gibi gözüküyor. Peki X U otuza bakalım. Bu güzellik de aynı şekilde yatay şekilde devam ediyor. X beş yüze bakalım. Bu güzelliğimiz ise on bin dokuz yüzün altına salmak istemiyorlarmış gibi duruyor. X tüm'e bakalım. Evet, olay burada cereyan ediyor. Yatay bir bantta hareket ederken artık üst sınır dediğimiz otuz sekiz bin beş yüzde kırmış şekilde yedi ortalamanın da üstüne yapışmış. İnşallah hareketler devam eder. O yüzden de X otuz, X yüz dışındaki hisselerde daha çok hareket, bereket var şu anda. Buradaki orijinallik de ne olabilir? Hani bir son yükselişin devamı olması niteliğinde. Burada otuz dokuz bin yüz elli ikinin üstündeki kalıcı hareketler, haftalık hareketler artık have a nice flight, cabin cross check dedirttirir. O zaman bakalım bugünkü yükselen hisse senetlerine. L R S yine hafta içinde yerini almış. Mesela pazartesi buradaydı. Yani bu listeye girmiş olması trendde yukarı doğruysa bir pozitiflik yakalayabiliyoruz. Yine bakalım L R S'ye şöyle kısaltalım. W yapar mı demişiz altı üçte iki yirmi beşmiş o zaman. Şu anda üç doksan altı. Bir de çizgi bakalım. Evet, mühim olan şuralara bir geldikten sonraki pozisyonu ne olabilir? Aracı kurumlarımıza danışabiliriz. P R D liste yeni girmiş. Evet, zamanında iki bin yirmi ikide on sekiz lirayı gösterdikten sonra şu an beş yirmi sekizlerde. Yine matematikçinin çalıştığı bir hisse. Şöyle dikkatimizi çeksin. Bakalım bir alçalan trendde çizebilir miyiz? Buradan alsak çok dik olur.
Şöyle bir tane çizelim kalsın. En fazla noktayı değdirmeye çalıştık. Çizgiyi kalın tutarak. Bir de şurada bir sanki yatay ışın atarsak. Evet, bakın burada bir çanağı tamamladıktan sonra aşağı vermişler. Yılı ne demiştik? iki bin yirmi iki, şu an iki bin yirmi beş. Evet. Takipte kalabilirsiniz. Aracı kurumuza bunu danışabilirsiniz. O yüzden bir dikkatimizi çeksin. Ne olur ne olmaz. Evet, S M R yine hafta içinde artan hisse senedimizmiş. Şu anda yedi ortalama üzerinde fiyat kalıp have a nice flight, come and cross check deyip gidiyor. Ne olabilir? bir yükseldi, kar satışı, iki yükseldi, kar satışı, üçe gidebilir. Aracı kurumumuz ne diyecek bakalım. Doko, bir dokon bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Haftalık grafiği bize der ki, şurada mesela bir alçalan trendimiz varmış. Bunu kırdıktan sonra yoluna devam etmiş mesela beş bin liradan sekiz bin iki yüze. Şimdi fiyat yirmi bir ortalamanın üzerine çıkmaya çalışıyor. Bir de dolar olarak bakalım bu mübareğe. Mesela gördüğümüz gibi zamanında otuz dört dolardan iki yüz yirmi beş dolarlara. Artık yakın vadelere çizik atalım. Bakın döndüğü nokta buradaki destek olmuş. Bu dirençler desteğe dönmüş. Yani şu anda alım için buralar uygunmuş gibi gözüküyor derken tabii ki fiyat yürümüş. Mesela bir de mum bakalım. bir, iki, üç, dört. Peki ne olabilir? Şurası. Bakalım bu noktayı geçecek mi? Veya burada bir kanal yaptıktan sonra mı yukarı çıkacak? O zaman Doko'da dikkatimizi şey etsin. Evet, Kervit. Evet, mühim olan on yedi yetmiş ikinin üstüne atması. Buradan destek alıp yukarı mı çıkacak? Buradaki güzel W hareketi. Hani Yamaha motorları çalıştırmış, yat motorları çalıştırmış şeklinde gözüküyor. Evet, takipte kalınması gerekiyor. Kervit, Marshall.
Bakalım maşallah var mı? Bir alçalan trend çizmişiz kanalda. Hani buraya geçerse ivme yukarı olabilir. Kredi F A. Evet, bu güzellik bir dokuz yirmi altı dediğimiz bölgeyi, sekiz doksan yedi dediğimiz bölgeyi geçmiş. Fiyat yedi ortalamanın altında ama hani buradaki orijinallik ne? Fiyat yedi ortalamanın altına sarkıp yukarı doğru dönüyor. İvme yukarı olabilir. Aracı kurumuza danışalım efendim. Basgaz hafta içinde yine artan hisselerimizdenmiş. Pazartesi günü yükselmiş mesela. Evet, bakalım Basgaz'a. Güzel bir sağlam mumu indirgendilemiş. Şu genel fotoğrafı en azından şöyle bir otuz yediyi denemek isteyecektir. Hangi halde otuz üç seksen sekizin üstüne geçerse. Edip hafta içinde yükselenlere girmiş. Yani performansı sağlam olabilir. Yine bir kanalın üstüne çıkıp bir yirmi sekiz seksen sekizden sonra ne yapacak ona bakacağız. Netaş bir çanak çizer mi demişiz ama buradan aşağı vermişler. Buradan yani yirmi bir ortalamanın üzerine çıkartsalar da aşağı doğru ivmeyi vermişler. Bakalım bakalım nasıl bir havadisi olacak. Netgaz hafta içinde listedeymiş. Takipçilerinden çok işlem hacmi almış <laughs> diye geyik yapalım. Efendim sekiz elli altının üstünde fiyat yukarıya zorluyor. Bir de dolar bakalım bu güzelliğe. İki tane şöyle bir alçalan çizmişiz. İkisini de kırmış. Buradaki güzellik ne olabilir? Hani şöyle bir tane, iki tane daha doğrusu yatay ışın atalım. Şu one. Şurada two olsun. Gönüller coşsun.
Evet. Şimdilik sıfır yirmi bir doları geçip sıfır yirmi dörde geldikten sonraki hareket. Bakın yine matematikçinin çalıştığı hisse. Şunun rengini değiştireyim, karışmasın. Buraları işte birinci hedef, ikinci hedef, üçüncü hedef, sonra da dördüncü hedefleyecek mi bakalım. Bir güzelliğimiz de neydi? Yükselen dipler mevcuttu. Burada da mevcut. Yani almak için aracı kurumumuza danışabiliriz burada. Net gazı. Evren haftalık grafiği bize der ki hani şöyle gelip buradan mı yukarı dönecek derken yirmi bir ortalamaya değdirmişler. yirmi bir ortalamada hani burayı şurası bir ikinci hedef dersek ikinci hedeften de yukarı dön-, doğru döndürmek istiyorlar mı acep? Evet, takipte kalalım. Dikkatimizi şey etsin. R T A güzellik şu anda beklemekte kalıyor gibi gibi. Ya da şöyle bir ışınımızı biz atalım. Benle ilgilenmedi demesin. Evet, Pınar Süt haftalık grafiği bize der ki en azından ben yedi ortalama ve fiyat olarak yirmi birin üzerine çıktım. Evet. dokuz otuz ikinin üstünde kalıcılıkta sağlarsa yine matematikçinin çalıştığı hisse yerden yakalamıştık şunu. Evet, şurası. Mesela on, on beşe doğru bir atak olabilir. Takibimizde kalsın. Pak Enerji. Şöyle bir çanak yapar mı demişiz. on birin altına sarkıtmazlarsa o bir sarkıtma operasyonu olmuş. Kütpo.
Daha ne yapsın bu güzellik, daha ne yapsın? Yani şuradaki yükselen dipler umut verici. Şöyle bir çizelim kalsın. Mesela Uşak'a bakalım. Mesela Uşak günlüğünde bakalım. Evet, sıfır on altı artmış. Şurada çizdiğimiz bir güzellik varmış. Orayı geçememiş daha. Bir çıkıyor. Kar satışı yirmi bire değdirmişler. iki çıkıyor. Aşağı sarkıt veya yatay. üç. Çıkış devam edecek mi bakalım. Aracı kurumumuz ne diyecek bakalım bakalım Uşak için. Evet, Selgıda. Şu an günlükte haftalığa çıkalım. Aslında mükemmel bir grafik varmış gibi duruyor değil mi? Şuradan aşağı vermemişler. altmış beşten kırk ikiye kadar. Hani gıdalarda geldiklerini düşünürsek bunu da takipte kalmakta fayda var. Bir de dolar bakalım şuna. Bu güzelliğe. Evet, sebebi hikmetler ortaya çıkmaya başladı. Niye iki sıfır yediden döndüğünü bir bakalım. Kabaca şuraya bir çizik atalım. Buralarda bir tutunduğuna dair de iz emare bulabilecek miyiz bakalım. Yani en azından sıfır iki iki bin ikiler mi destek olacak? Şöyle çizelim kalsın. Şekil ortada. Güzel insanlar. Kim var?
Haftalık grafiği bize der ki bir çanak yaptık. Sonra yataya bağladık. Neydi? Ne yapabiliyordu? Ya aşağı doğru geliyordu ya yatay kanalda hareket ediyordu veya küçük bir aşağı gelip have a nice flight, cabin cross check diyordu. Şu anda ikinci şekle uygun yatay kanalda hareket ediyor. Surge'ye. Evet, bu güzellik ise kırk dokuzu geçmiş. Peki günlükte ne diyor bize? Yani artık kanalı kırdım, yürümek istiyor muyum diye bize soruyor. Takipte kalmakta fayda var. Dikkatimizi çeksin. Adese. Haftalık grafiği bize der ki şuradaki güzel bir W hareketi oluşturmuş. sıfır yetmiş iki ile üç arasında sıkışmış. Ama sanki artık yukarı gidecek gibi. Hızlan şu bir doksan sekizleri aşağı salmadıkları sürece yukarıymış gibi gözüküyor. Takipte kalmakta fayda var. Binho. Şu üç tane, üç tane alçalan trend çizmişiz. En son şuralarda takılmış artık. Şu W'de yani Cemaş hafta içine yine artan güzellik. Evet, bir çıktı küçük kar satışı, ikinciye devam ediyor. Şu ana fotoğrafta, ana resimde şöyle bir güzellik mevcut. Dolares bakalım. Evet, yıllar öncesinde bir üç kırk dört doları mevcut. Burası sıfır yirmi dördün üstünde kalıcılık da sağlarsa yine yukarı doğru gidebilir. Şöyle çizelim de kalsın sıfır otuz sekiz. Gördünüz mü matematikçi nasıl çalışmış? Boş durmamış.
Derhal yine hafta içinde yükselen hisse senedi miymiş? Daha ne olsun? Coin alacağına konfor al. Evet. Ö E. Günlükte görürüz tabii ki o yükselişi. yirmi bir ortalamaya çarpmak ve şuradaki bir çanak hareketini tamamlamak maksatlı bir güzellik olmuş. Ama şuradan bir dönüş hareketi mi olur yukarı doğru? Takipte kalmakta fayda var. Yayla gıda. Yani uzun vadede sanki bir çanak yapıyormuş gibi izlenim mevcut. Katlev yine hafta içinde yüzde altı artmış pazartesi. Yani şöyle küçük bir yükselişi burada daha sağa doğru yatayla mı yükseğe çıkacaktır. Ama şuradaki hedefleri testleri yapa yapa kırmış. Umut verici taraf bu taraf. Almak için aracı kurumuza danışabiliriz. D S P C bir elli bir elli beşe çizik atmışız. Onun üstüne kalıcılık sağlarsa hedef neden yukarı olmaz? K L G şu anda yatay yatay gidiyormuş gibi gözüküyor. Opams. Burada güzellik küçük bir kar satışı. yedi ortalamaya çarpıp yukarı doğru gider mi? Bakalım aracı kurumumuz ne diyecek? Evet, bu güzellik dolar bazlı güzellik. iki on beşleri görmüş daha önce ama buradaki bir doksan beşin üstünde kalıcılık sağlaması lazım. Evet, Selva.
Haftalık grafiği bize der ki en azından diplere yakınmış gibi gözüküyor. bir altmış beşin altında sarkarsa satışa geçilebilir. Şuraya da bir ışın atalım. Bir trend çizgisi çizsek faydası olur mu? Şu çok geniş açılı olur. Şu biraz daha başarılı olur. Sanki biraz daha vakit varmış gibi gözüküyor. Bu alçalan trendin üstüne çıkarsa düşünürüz. Bir de Batı Söke'ye bakalım. Sanki yirmi iki yirmi sekizlere bir gelmek istiyor. Çünkü fiyat yedi ortalamanın üstünde yukarı doğru tetikleniyor. Sonrasına bakarız diyor. Önce bir yirmi iki otuz sekiz, hani iğne attığı yer var yirmi dört yirmi iki. Yani her an her şey olabilir. Evet, bol kazançlar diliyoruz efendim. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olun.